Merhabalar. Bugün yine bir matematik, bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Bu soruları yine önce siz kendiniz çözmeye çalışırsanız, daha sonra çözümüne bakarsanız sizler için daha faydalı olur. Hatta ve hatta çözdükten sonra da, yani benim çözümümü izledikten sonra da bir kez de kendiniz çözerseniz çok çok süper olur. Arkadaşlar şimdi bu soru sizde mesela basit gözükebilir ama çok güzel bir soru olduğuna emin olun. Zaten izledikten sonra anlayacaksınız. 3 bölü mutlak x artı 2 eksi 5 büyüktür. Ben kendim yazdığım için bunları çok çok güzel yazamayabiliyorum. Büyüktür 1 bölü 7 eşitsizliğinin çözüm aralığı nedir? Arkadaşlar bu arada unutmadan kanalıma abone olup videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi eşitsizliklerde arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapmak çok tehlikelidir. Neden? Biz şu alt tarafın negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyoruz. Eğer negatifse diğer tarafla çarptığımızda yön değişmesi gerekir. Bilmediğimiz için içler dışlar yapmayalım ama şunun payını ve paydasını 3 ile genişletirsek ne olur? 3 bölü 21 olur. Böylece bakın 3 bölü mutlak x artı 2 eksi 5 kesri büyüktür. 3 bölü 21 oldu. Şunu biliyoruz ki bir kesirde eğer paylar eşitse paydası büyük olan küçüktür. Yani tam terstir. Yani şuranın arkadaşlar buradan küçük olması gerekir. X artı 2 eksi 5'in 21'den küçük olması, x artı 2'nin 26'dan küçük olması gerekir. Eksi 5'i artı 5 olarak attık. Bunu da nasıl açıyorduk? X artı 2 26 ile eksi 26 arasında, artı 2 eksi 2 olarak her iki tarafa attık. 24 arasında. Şimdi çoğu öğrencimizin buraya kadar ne var dediğini duyar gibi oluyorum. Yani zaten bunu biz yapardık. Ama işte soru burada bitmiyor. Güzelliği burada. Şimdi arkadaşlar bu kesrin eğer diğerinden büyük olmasını istiyorsak, yani birinci kesir ikinci kesirden büyük olacaksa alt tarafın pozitif olması lazım. Yani alt tarafta negatif olmamalı. Bir de onu yazacağız. Yani mutlak x artı 2. İşte burayı düşünmek biraz zordu. Büyüktür 0. Mutlak x artı 2 büyüktür ne olmalı? 5. Bu da şöyle açılır. X artı 2 büyüktür 5. X artı 2 küçüktür. Eksi 5. X büyüktür 3. X küçüktür. Eksi 7. Burada da iki tane durum var. Burada da iki tane durum var. Bakın bir sayı doğrusu yapalım şimdi. Bu ne diyor? O ne diyor diye bir sistem var. Eksi 28 ve 24 arası. Ben bunu şöyle morla göstereyim. Morun kapsadığı bölge şurası arkadaşlar. Şimdi de ikinci yaptığımızı da turuncuyla göstereyim. Bu da <clears throat> eksi 7 ve 3. 3'ten büyük diyor. Eksi 7'den küçük diyor. Bakın her ikisinin de tarandığı bölgeler eksi 28 ile eksi 7 arası.
Ve 3 ile 24 arası. Demek ki çözüm kümemizi şöyle de yazabiliriz. Eksi 28, eksi 7 birleşim 3 ile 24 eşitlik olmadığı için her iki tarafa da normal parantezler koyuyorum. Yani burada en önemli şey neydi? Alt tarafın pozitif olacağını görebilmeliydik. Devam ediyoruz. Şimdi geldik bu soruya. Bu da geometri sorumuz arkadaşlar. Geometri sorumuzda bir tane D doğrusu bir üçgeni kesmiş ve tam orta noktadan kesmiş. E noktasından KE'nin 6 olduğunu söylüyor. KE şurası. Ve bize alan ABC üçgeni nedir diye sormuş. Şimdi lütfen şuna dikkat edelim. Ben şurayı birleştirirsem KEB üçgeninin, yani şu alttaki üçgen tabanı 6, yüksekliği 4. Alan 6 çarpı 4 bölü 2'den kaç olur? 12. Hangi üçgenin? Şu üçgenin alanı 12. Dolayısıyla yanındaki üçgenin alanı da 12. Neden? Tepe noktaları aynı. K noktası. Tabanlar da birbirine eşit. Bu iki üçgenin alanları birbirine eşit olur. Ama bana büyük üçgenin alanını soruyor. Öyle de bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar yapacağım işleme lütfen çok dikkat edin. Rengi değiştirelim. <clears throat> Daha farklı bir renk yapalım. Morla yapalım. Önce şurayı bir birleştirelim. Şurayı birleştirdim. Şimdi bakın şu morla taradığım üçgenin alanı bulunabilir mi? Bulunur. Neden? Taban 6, şuradan yükseklik 3. 6 çarpı 3 bölü 2 geniş açılı bir üçgen olduğu için yükseklik dışarıdan. Şurası kaç oldu? 9. Peki sayın arkadaşlarım bakın şu turuncu bölge 12 idi. Şu mor bölgede 9. Ben hepsini şöyle mor yapayım. 12, 9 daha burası kaç arkadaşlar alan olarak? 21. 12, 9 daha 21. Tepe noktası C olan ve tabanı burası olan bir üçgen. Altındaki üçgenin de tabanı aynı ve tepe noktası onun da C. Buradaki toplam alan da 21 diyebiliriz. Bakın alttaki üçgenin de tepe noktası C ve tabanı aynı. Dolayısıyla alan 21 artı 21. Bu da kaç etti? 42 etti arkadaşlar. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.